Merhaba. Bilmiyorum aranızda bulaşık yıkamaktan keyif alan var mı? Ama son zamanlarda en nefret ettiğim şey bulaşık yıkamak <laughs> olmaya başladı. Aslında bir ara arkadaşlarla ev işleri yapma konusunda konuşurken ben bulaşık yıkamaktan hoşlandığımı falan söylemiştim. Ama sonra bu sene anladım ki, şu iki haftada anladım ki aslında bulaşık yıkamıyormuşum. Ben öyle iki üç tane çanak tabak yıkıyormuşum. İzmir'e geldiğimin ilk haftası bulaşıkları böyle bayağı büyük bir kulaklıkla bayağı böyle sevdiğim müzikleri dinleyerek falan yapmaya çalıştım ama gerçekten çok sıkılıyorum bulaşık yıkarken. Ve şu an burada bir haftadan birazcık fazla e, bulaşık birikti. Ve sıkılmamak için de bunu video çekeceğim. Aynı zamanda konuşacağım ama kesin yine de sıkılacağım. Bu evle ilgili ilk hedefim bulaşık makinesi. Bulaşık makinesinin çok önemli bir şey olduğunu anladım bu sayede. Ton balığı. Bugün eski bir arkadaşımla bir şey konuştuk. Yani olayı anlatmayacağım ama özet olarak İngilizce, İngilizce ile alakalı bir şeydi. Ee, benim de aklıma şey geldi. Bazen böyle şeyde gezerken, çarşıda gezerken ya da işte bir yerden bir yere giderken hani bazen insanlar böyle sizi çok kitliyorlar ya, işte yok Kıbrıs şehitlerinde geçerken hani hayır vaktim yok deyip geçebiliyorsunuz ama bazen öyle bir şey oluyor ki hayır deyip geçemiyorsunuz ve kitleniyorsunuz. Ben elimden geldiğince bazen onları dinlemeye çalışıyorum ya da yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazen o kadar çok istemiyorum ki dinlemek veya, veya bazen o kadar çok vaktim olmuyor ki. Lafı ne kadar uzattım böyle. Yani bazen kitlenmek istemediğimde veya e, yanlışlıkla içine düştüğüm bir durumdan kolaylıkla kurtulmak için e, turist ayağına yatıp İngilizce falan konuşmaya başlıyorum. Yani İngilizce falan konuşmaya başlıyorum derken böyle oturup da so- sohbet muhabbet etmiyorum. İşte üzgünüm Türkçe bilmiyorum deyip falan geçiyorum. Ayvalık'ta bir sahil var denize girmek için. E, yengemler orayı çok methediyordu ve biz daha önce hiç gitmemiştik. Bir gün şey annemlerle oraya gitmeye karar verdik denize girmek için. Arabayla gittik. Kapının önüne kadar babam bizi bıraktı. Arabayı da çok işte park etmeye çalışırken biz de onu bekliyorduk. Böyle hani şey oluyor ya, girişlerde bazen böyle bidon üzerine şey koyuyorlar, bayrak koyuyorlar. İşte sahilin adı yazıyordu falan, böyle dalgalanıyordu bayrak. Ben de böyle işte onunla oynuyordum, onu çekiştiriyordum falan. Bana çok kıymetli olan böyle en ufak şeyde ne yapıyorsun sen işte niye elliyorsun bilmem ne falan diye laf eden amcalar olur ya. Bir adam geldi uzakta ama yani yakında asla görmüyorum adamın suratını falan. Ki ben denize giderken gözlük ya da lens almıyorum yanıma. O yüzden de hiçbir şey göremiyordum. Yani uzaktan annem gelse tanımazdım. Adam bana ne yapıyorsun sen işte ne oynuyorsun bayrakla falan diye bağırmaya başladı. Ben de hemen şey zannettim. O sahilin sahiplerinden biri falan zannettim adamı. Adama direkt ne dediğinizi anlamıyorum işte ben Türkçe bilmiyorum falan diye İngilizce konuşmaya başladım. Ondan sonra adam Böyle yaptı gitti. Dedim herhalde yani yapacak bir şey yok. Böyle hani. Neyse kurtuldum en azından sıkıntıdan falan diye. Mutluyum. Ondan sonra annem şey dedi. İşte gidiyorduk işte amcamlar da buradaymış, yengemler de buradaymış. Hani dedim ya yengem çok seviyordu burayı falan diye. Onlar da buradaymış dedi. Ondan sonra aa güzel iyi tamam falan gidelim dedim. Bana bağıran adamın amcam olduğu <laughs> ortaya çıktı. Gayet benimle dalga geçmek amacıyla hani öyle bir şey söylemiş. Sonra ben de <laughs> adama, amcama İngilizce konuşunca öyle biraz saçma bir şey olmuştu. Bu da böyle bir anım. Evet. O gün bayağı bir dalga konusu olmuştum. Herhalde amcam büyük ihtimalle yeğenim şizofren oldu falan tarzında bir şey düşünmüş olabilir. Çünkü saçmaydı, bayağı saçmaydı. <laughs> Canım sıkıldığında falan telefonuma asla mesaj gelmiyor. Ama şu an saydım arka arkaya on beş yirmi tane falan mesaj geldi. Bu arada kollarım şu an o kadar çok ağrıyor ki size anlatamam. Spora gittiğim için kollarım ağrıyor şu an. Bu aslında iyi bir şey ama e, çok da fazla bir şey... Böyle aletlerde ağırlıklar var. E, birden işte kaça kadarsa bilmiyorum. E, bir tane de böyle yay tarzı bir şey var. Çubuğu, yaylı çubuğu hangi ağırlıkta çalışmak istiyorsanız çıkartıp istediğiniz şeye koyuyorsunuz. Hani böyle spora gidiyorum kollarım ağrıyor falan diye şey yaptım da hani genelde bir veya ikide hiç olmadı üçte falan ağırlık kaldırmaya çalışıyorum. Çünkü kollarım cidden çok cılız. Dahasını asla kaldıramam. Ağırlıkları on dörtten on beşten alıp ikiye koyarken bir böyle iç-, içimden gülmüyor değilim yani. Ve şu an kollarımın ağrıması bayağı hani çok da bir şey yapmadım aslında. Ama ağrıyorlar. Söylememe gerek yok diye düşünüyorum ama sulu yemek tarzı bir şey yaptığınızda misal barbunya. Tavayı iki gün olduğu gibi bırakmayın. Şey, tencereyi iki gün boyunca olduğu gibi bırakmayın. Ee, öyle ufak bir tavsiye. Çünkü şu an hoş değil. Kamerayı gerçekten çok saçma bir yere koymuşum. O yüzden şu an şöyle. Bulaşıkları ıslak halde tezgahın üzerine dizme konusunda bazı tecrübeler edindim. Önce arkaya tabakları koyuyorum ki sonra onların üzerine bir şeyler dizebileyim diye. Bulaşıkları evde kim yıkıyorsa ona biraz daha fazla sevgi göstermeye çalışın bence. Yani benim tavsiyem bu yönde. Ee, ya da böyle sırt masajı falan yapın onlara. Gerçekten sırtım çok ağrıyor şu an. Şunu, makarna süzgecini yıkamak o kadar zor bir şey ki ya da ben o kadar yanlış yapıyorum ki bilmiyorum, makarna süzgeci evde nasıl yıkanır? Yani köpüklemeye çalışıyorum ama sonra e, durulaması da ayrı bir dert. Hiçbir şekilde tamamen temizleyemiyormuşum gibi düşünüyorum. Yani öyle hissediyorum. Bitti. Bitti. Harika. Bitti. Şimdi gidip galiba biraz yatacağım. Gerçekten çok yoruldum. Ee, hoşça kalın.